Fucus esmer yosun. Genellikle Baltık ülkelerinde deniz kenarlarında, denizin içinde, denizin kenarında ve Japon denizinde çok yoğun olarak bulunur. Esmer yosun dediğimiz çok yüksek oranda iyot içerir. İyot. İyot ilk keşfedildiğinde dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği dediler. Hemen kapsülünü yaptılar, satışa sundular falan filan. Baktılar ki eczanedeki ilaçların yarısı çöpe atılacak sadece bir iyotla. Çünkü her türlü bakteri, virüs, mantarı yok ediyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. T hücresi, B hücresi, makrofajı hepsini harekete geçiriyor. İyot. Sadece tiroidi çalıştırmıyor. Evet. Vücuttaki toksik maddelere zehirlenmeyi, alüminyum zehirlenmesi, civa zehirlenmesi, zehirleri, toksik maddeyi vücuttan atıyor. Ee, yüksek oranda K vitamini içerir, folik asit içerir, enfeksiyonları önler, kanı temizler vesaire vesaire. Ha, biz ne yaptık? Şimdi Avrupa'da, Amerika'da Fucus kapsülü üretiyor. A firması, B firması, C firması. Gökçek'in bir farkı olması lazım değil mi? Gökçek olarak ne yaptık? <clears throat> Fucus ekstraktı artı çemen ekstraktı. Kanı temizler, kanın kalitesini artırır. Kolesterol, lipid, trigliseridi yavaş yavaş temizler, arıtır. kırk kilit ekstraktı kemikleri, eklem kireçlenmesini önler, bağ dokusunu güçlendirir. Efendim, kırmızı biber ekstraktı bu kanı sulandırır, temizler, kan yapıcı. Çam kabuğu ekstraktı, çinko sülüsü vesaire vesaire. Yani Amazon'a girip bakacak olursanız Fucus ne var bakalım. Fucus, Fucus, Amazon. Fucus. Aha. Fucus kapsül. Kapsüles. Ne varmış? Aha, bir tane bulduk. Aa, içeriğinde ne var? Fucus hariç her şey var. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hiç ilgisiz şeyler var. Neyse. Aa, Fucus, Fucus, Fucus. Aha, bir tane daha bulduk. Ne var içinde?
Tövbe estağfurullah. Kimyayı doldurmuş, içine fukus koymuş. Neyse, önemli değil. Evet, tiroidi çalıştırır. Ama biz bununla da getirmedik. Ne yaptık? Orme iyot ürettik. Orme iyot ne demek? İyotun monoatomik hali. İyotun ne haliymiş? Monoatomik hali. Şimdi iyot eksikliği oldu mu T üç, T dört hormonları tiroksin azalırsa hipotiroid olur. Hipotiroid, tiroid eksikliği. Tiroid eksikliği ne demek? Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik demek. Enerjisi tükeniyor çünkü vücut yeterli ve kaliteli enerji üretemiyor. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik demek. Metabolizmanın yavaşlaması demek. Üşümek demek. Kişi halsiz, dermansız, yorgun, bitkin olur. Ne bedenin ne de beyin yavaş yavaş çalışması yavaşlar. Mide asidinin kalitesi düştüğü için tüketmiş olduğu gıdaların yakılarak enerjiye dönüşmesi yavaşlar. Mide asidinin kalitesi bozulur. Pankreasın ve karaciğerin salgılamış olduğu asitlerin, enzimlerin kalitesi bozulur, düşer. İnce bağırsağın salgılamış olduğu enzim ve böylece ne olur? Kişi yediği gıdaları hazmedemediği için oraya buraya yağ şeklinde dönüştürerek depolar depolar kilo alır, kilo veremez. Ne diyor bazıları? Su içtim yarıyor. <laughs> Bundan dolayı tiroid çalışmadığı için vücut yediği her şeyi depoluyor. Su içse bile kilo alıyor. Tiroid eksikliği, yorgunluk, soğuğa karşı aşırı hassasiyet, üşüme, kabızlık, cilt kuruluğu, kilo artışı, kilo alma, obezite, yüzde şişkinlik, kas güçsüzlüğü, kas zafiyeti, kolesterol yüksekliği, kaslarda ve eklemlerde ağrı, kalp hızında yavaşlama, kalp ritminin düşmesi, kalp, depresyon, panik atak, anksiyete, hafıza kaybı, bilinç bulanıklığı, unutkanlık, beynin fonksiyonları da yavaş. Bütün vücudun fonksiyonları yavaşlıyor. Üşüme, titreme, sürekli yorgunluk, kabızlık vesaire vesaire. Bir sürü sorun demek. İşte bütün bu sorunlar için Fukus kapsülü orme iyot. Orme iyot'e sadece iyot içermez. Bor, çinko, magnezyum, sodyum, potasyum, gümüş, altın. Aynı zamanda antibiyotik. Antibiyotik. İyot yazın görürsünüz zaten. Yazıyor yani her şey. Söylediğimiz her şey bilgi ve belgeye dayanır. Laf yok. Problem çözeriz. Sorun değil.